Bak çok ibretlik bir olay anlatacağım size. Köyün birinde yaşlı bir adam her sabah ineğini sağar ve mahalledeki bakkala her gün bir litre süt götürürmüş. Bir gün bakkal merak edip yahu demiş şu sütü bir ölçeyim. Ölçmüş bakmış ki süt bir litre değil, sekiz yüz mililitre, yani eksik. Ertesi gün yaşlı adam yine sütü getirince bakkal öfkeyle çıkışmış. Utan demiş ya, Allah'tan kork. Bunca zamandır beni aldatmışsın. Yaşlı adam mahcup bir ifadeyle demiş ki, beyim ben fakir bir adamım. Terazim, ölçeğim yok. Ben bu sütleri daha önce sizden aldığım bir litrelik meşrubat kabıyla ölçüp getirdim. Eksik olduğunu nereden bileyim? Cevabı duyan bakkaldan tabii ki ses yok, donup kalmış. İşte bizim memleketin hali de biraz böyle cancağızım. Çoğu kişi hileden, haksızlıktan şikayet eder ama kimse de dönüp kendi terazisine bakmaz. Bu dünyada teraziler şaşar, hileler döner belki ama unutmayın, Allah'ın terazisi asla şaşmayacak.